Türk ve dünya tarihinde derin izler bırakan Çanakkale Savaşı'nın hatırası Seyit Onbaşı'nın da görev aldığı iki yüz yetmiş altı kilo ağırlığındaki top mermisini sırtına koyaraktan ateşlediği ve İngiliz gemisini batırdığı tarihi olayın hatırası bu şekilde Harbiye Askeri Müzesi'nde canlandırılmış. Bu tarihi top gerçek. Bakın. Namlu kısmı, gövde kısmı ve arka kısmı. Seyit Onbaşı'nın temsili bir heykeli buraya konmuş. Çanakkale geçilmez olayının hatırası ve kahramanı Seyit Onbaşı bu şekilde canlandırılmış. Bu top Almanların Osmanlı'ya hediye ettiği bir tarihi savaş aleti. Şöyle arka tarafa doğru geliyorum. Bakın, üç yüz altmış derece dönen dairesel bir platform var. Arka kısmı bu şekilde. Top mermilerinin yukarı çıkarıldığı yerler var. Merdivenler var. Topun gövde kısmı var. Seyit Onbaşı bu toptan fırlattı iki yüz yetmiş altı kilo ağırlığındaki mermiyi. Çanakkale geçilmez olayının on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş olayının tanığı tarihi top bu şekilde Boğaz kıyısında ve Kilitbahir Kalesi yakınındaki Seddülbahir'de bulunuyor idi tabyalarda. Tarihe tanıklık ediyoruz.